Ve kıyametin yakın olduğunda 2012'den sonraki büyük olaylardan zaten anlayacak insanlar. Çok büyük afatlar olacak. Dünyevi büyük olaylar olacak. Çok büyük olaylar olacak. Ve nefes aldırmadan olacak bunlar. Yani bir fevkaladelik olduğunu herkes görecek.
Ankara çok uzun zamandır böyle dolu görmemişti. Bugün gördü. Her biri yumurta büyüklüğünde, yaralayacak cinsten. Havadan adeta mermi gibi dolu taneleri yağdı bugün Ankara'ya.
Başkent Ankara'da aniden bastıran dolu yağışın ardından birçok araba hasar gördü. İşte bu oldukça büyük dolu taneleri arabaların camlarına geldi ve birçok araç bu nedenle hasar gördü.
Bu büyük olaylar peş peşe önümüzdeki günlerde yine devam edecek. Aylarda yine devam edecek. İnsanlar ister istemez dünyada bir olağanüstülük olduğunu, Allah'ın bir şey talep ettiğini anlamış olacaklar. Yani şu anda anlamazlıktan gelmeye devam ediyorlar ama öyle bir raddeye gelecek ki diyecekler ki Allah bir şey istiyor. Bir şey talep ediyor. Kendileri bulacak insanlar Allah'ın ne talep ettiğini, ne istediğini kendileri bulacaklar. Yani Mehdiyet'in asıl kökeni budur. Yani Mehdi gelin bana uyun demez. İnsanlar Mehdi'yi buluyorlar. Ama bir fevkaladelik olduğunu anladıktan sonra buluyorlar. Bir şey var diyecekler. İnşallah. Volkan patlaması, nükleer patlama arkasından, tsunami, deprem. Allah düşündürtmek için ne gerekiyorsa yapıyor. Bakın önümüzdeki 2012'yi bakın göreceksiniz. Çok çok büyük olaylar olacak. Şimdi bak bu da band alınıyor şu an. Bu konuşma aynı şekilde yayınlayacağız. Hocam diyeceksiniz, demiştiniz. Aynısının oldu. Sonra hem Mehdi'yi arayacaklar hem İsa Mesih'i arayacaklar.
Cenab-ı Hak bir dakika zarfında beyne sema vel arz alemini bulutlarla doldurup boşalttığı gibi bir saniyede denizin fırtınalarını teskin eder ve bahar içinde bir saatte yaz mevsiminin numunesini ve yazda bir saatte kış fırtınasını icat eden Kadir-i Zülcelal, Hazreti Mehdi ile de alem-i İslam'ın zulümatını dağıtabilir ve vaat etmiştir, vaadini elbette yapacaktır.